Bugün Miraç Bey'in yanındayız. Kayısı çekirdeği kahvesi nasıl yapılır? Kendisi bize kayısı çekirdeği kahvesinin yapım aşamalarını gösterecek. Ve
Tabii ki hoş geldiniz öncelikle. Ee, biz e, fuarımıza Malatya Yeşilyurt Belediyesi olarak katılıyoruz. Ee, Kayısı Çekirdeği kahvemizi e, Yeşilyurt Belediye Başkanımız Mehmet Çınar e, bu kahvenin özelliğini keşfetti. E, ve tüm halkımıza biz burada sunmaya geldik aslında. Öncelikle size şunu anlatayım. Kayısı çekirdeği e, biz her şeyden aslında yapıyoruz ama kayısı çekirdeğinin kahvesi hem tadı güzel hem de yoğunluğu güzel, kokusu güzel. İstersen şöyle anlatayım. Ee, normal Türk kahvesinden ayrılan tarafı aslında blender işin içine giriyor. Blender sayesinde bu kayısı çekirdeğini köpürtüyoruz. Köpürttükten sonra fincanlara dolduruyoruz. İsteğe göre de şeker atabiliyorsunuz. Ee, her bir fincan için bir ölçek, bir tatlı kaşığı yoğunluğuna göre yapabilirsiniz. Bunu kaynattıktan sonra önce kaynama aşaması var. Kaynama aşamasından sonra şöyle göstereyim. Bakın şu anda hiçbir şekilde köpüğü yok. Bunun özelliğini zaten blenderdan tamamen geçiriyorsunuz ve köpük ortaya çıkarıyorsunuz. Şöyle yapayım biraz. Tabii biz bunu tüpte ateşte yapmıyoruz. Ee,
onu soracaktım size. Kumda yapılmasının ayrı bir özelliği mi var? Yoksa ateşte yapılan kahve ile kumda yapılan kahvenin farkı?
şöyle söyleyeyim, aslında ateşte yapılan kahve biraz daha yakıyor kayısı çekirdeklerini. Ama kumda yaptığımız için kahvenin her yere eşit olarak ısınıyor. Cezveleri bu şekilde tamamıyla daha doğal, daha özenli, daha işli işli pişiyor. Evet, köpüğümüz oluştu. İstersen şöyle göstereyim. Önce köpüğünü üstten servis ediyoruz. Sonradan kayısı çekirdeği kahvemizi dolduruyoruz. Buyurun, isterseniz bir tadına bakın.
Ben de afiyetle içiyorum.